Muhteşem İlk kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Save the Girl oynuyoruz. Yani kızı kurtar oyunundayız. Bugün ne yapacağız? Ee, video kaydına bakayım. Tamam, devam ediyor. Ee, bugün kızı kurtarmaya çalışacağız. Şimdi diyor ki hmm, elleri bağlı, çakmak diyor, makas diyor. Doğru olarak makas olur arkadaşlar. O yüzden makas seçtim. Tamam, doğruymuş arkadaşlar. Hemen bir, ta bir sonraki bölüme geçelim. Let me out diyor. Beni çıkarın diyor. Buradan nasıl çıkabilirim diyor. Bu ne? Maymuncuk galiba. Bu da balta. Yani şöyle düşünürsek maymuncuk şey olabilir. Ee, kırılabilir ya da üstüne düşebilir kapı. Ben balta seçtim, bakalım. Aynen, doğru çıktı arkadaşlar. Bu oyunu bilenleriniz vardır belki. That is we call. Burası büyük bir çukur diyor. Nasıl çıkabilirim diyor. Ta tahta, tahtanın üstünde kırıklar var. Bence bu ne ya? Su mu? Yok galiba. Ha, bu şey. Beton gibi bir şey. Arkadaşlar bir sonraki bölümümüze de geçelim. Ee, mobil oyunlar serimize devam ediyoruz arkadaşlar. Tam tam gaz devam ediyoruz. Bu ne yani, unicorn ama kötü. Şimdi mantık mantıken e, telef e, kumandayı seçersem e, televizyon kapanabilir ve dikkati başka bir yere çekilir. Bunda da şey olabilir ama bizi görebilir hareket ederken. Göremedi. Nasıl göremedi ya? I got out diyor. Bu yağmurlu, çok soğuk diyor. Şemsiye seçelim. Sen şemsiye ya. Aa, bize yıldırım çarptı. Arkadaşlar oyunu ilk defa oynuyorum. O yüzden bilemeyebilirim bazı yerlerini. Bir tek şunu beğenmedim. Ee, kaybettiğimizde bize o bölümün, yani dördüncü bölümün en başından başlatıyor. Mesela beşinci bölümün sonundasınız diyelim. En öldüğünüzde beşinci bölüm en başından başlıyor. Yağmurluk. Hmm. Bunda elektrik çarpmadı. Ya bu kız da çok şanssızmış ya. Şemsiye aldığı gibi elektrik çarptı. Unicorn bizi kovalıyor arkadaşlar.
Ee, bunu açarak e, kapıyı açabilir. Koltuk hem ağır hem de olur yani. Ee, açamaz. It's so dark. Az önceki şemsiye mantığını kullanmayacağım. Bakın şurada Levi bunu tamir etmeye çalışırsak elektrik çarpan e, elektrik çarpar. E, şemsiyede olduğu gibi ben fener seçiyorum. Aynen. Aa, scary dog diyor. Çılgın köpek diyor. Yani deli köpek diyor. Bunu açsak et verin. Belki et sever köpekler. Tamam, verdik. Ha, gitti. Arkadaşlar oyunu beğendiniz mi? Yani bilenleriniz varsa arkadaşlar ben reklamı kapattım. Yani reklam yok şu anda. Room. Ya ona basmayayım ya diyor. Room'a bas diyor ama. Aha. Bir gemideyiz şu anda arkadaşlar. Eğer bu e, oyun devamını istiyorsanız aşağıdan like atıp kanalımıza abone olmayı da unutmayın. He bak. E, vantilatör çalışır çalışır yani vantilatörü alırsak e, ateş daha fazla yayılabilir. O yüzden ben bunu seçiyorum. Yani bir kere olmuştu çünkü. Ben bir kere görmüştüm böyle. Hmm, kibrit. Kibrit yaparsak ev yanabilir. Ben yine vantilatörü, ay vantilatör diyorum. Feneri açacağım arkadaşlar. Ben buradan nasıl dışarı çıkabilirim diyor. Bunu kullanırsak bence merdiven, yani merdivenle yukarı çıkabiliriz. Bir de şurada <laughs> Superman şeyi vardı ya, kıyafeti. Yok, ben bunu istemiyorum. Zaten reklamlar kapalı. Şimdi ne yapalım? Bir sonraki bölümümüze geçelim. This rain is freezing. Bu yağmur çok soğuk ve bayağı soğuk falan diyor. Şemsiye koydu yine. Ben şemsiye taktiğini kullanmayacağım. Yine elektrik ay, şemsiye çarpar. O yüzden kamp e, çadır koydum. Diyor ki çok şanslıyım bir çadır diyor. E, yağmur durana kadar bunun içinde durabilirim diyor. Şimdi acıkmış, balık istiyor. E, tabii ki de olta. Mızrakla nasıl yapalım? Oltalarla balık tutacak. Allah, bu ne? Godzilla çıktı. Godzilla'ya benzer bir yaratık çıktı arkadaşlar. Ama yani ben nereden bilebilirdim ki bunun çıkacağını? Belki balık çıkacaktı. Allah Allah. Neyse. En baştan yine başladık. Bunu hiç sevmedim işte. Bir daha yapmak zorundayız. Arkadaşlar kayıtta mıyız bir daha bakayım. Aynen kayıttaymışız.
Evet. Bakalım. İlk defa görüyorum böyle bir balık tutan birisini. Bir de hayalindeki balığı tuttu ya. Böyle aklından geçen balığı tuttu bir de. Aa, ha, o hayır. Ee, bir köpek balığı diyor. Buna ben bazı videolarda görmüştüm. Yani bu oyunda değil de. Ee, bunu birisini sıktığında böyle ucundan bayrak çıkıyordu. Yani ateş edemiyordu. Ben köpek taktiğini kullanacağım bir daha arkadaşlar. Arkadaşlar bir on on beşinci bölüme geldiğimizde videomuzu da bitiririz. Yani. Videomuz kaç dakika oldu bilmiyorum. O yüzden biraz ee, çabuk olmaya çalışıyorum. Bu maymuncuk değil, sopa. Sopa diyor ama kafasına düşmez mi? Yok. Kafasına düşmedi arkadaşlar. Aa, kızıl derili geldi galiba. Bu kızıl bir şey bir şeyler diyor. Seni anlamıyorum diye bizimki de. Lollipop verelim bakalım beğenecek mi? Bence. Arkadaşlar. Ee, eğer bu oyunda devam istiyorsanız aşağıdan like atıp kanalda da abone olmayı unutmayın. Havai fişek at, at, atmayalım bence. At, ama ben şöyle diye biliyordum. Ee, bazı filmlerde havai fişekler e, yani yardımcı olması için havai fişek atıyorlardı. Öyle diye biliyordum ben. Bu sefer değişiklik olsun dedim. Hadi bye bye. Tamam. Lose it dedim. Tamam. Zombi ormanına giriyoruz. Arkadaşlar şimdi burası karanlık olduğu için ışık yakarsak zombiler bizi görebilir. Bu ne ya? Radyoya ne yapalım biz? Radyoyu kullanalım. Ha gittiler. Müziklerden korkarlar mıydı ya yarasalar falan? Zombiler. Işık kullansak bizi görür. Ay yapınca ne olacak? Sabah mı olacak? Oo, kurt adama dönüştük arkadaşlar, gördünüz mü? Ee, testereyle onu o bizi görebilir. Ben zombi taklidi deneyeceğim. Bakalım işe yarayacak mı? İşe yaradı arkadaşlar. Ve kız kaçıyor şu anda. Arkadaşlar e, videomuz kaç dakika olduysa bilmiyorum ama e, videomuzu şimdi bitirmeyelim. Birazdan bitiriyoruz arkadaşlar. Bir on ikinci on üçüncü bölüme gelelim arkadaşlar. Fasulye mi? Bence silah. Gel ucundan bayrak çıktı ya.
Yardım edin diyor kız. <laughs> Zombiler onu kovalıyor tabi. Bu ne ya? Fasulye attı. Fasulye böyle çiçeği nereden bileyim ben? Taret çıktı içinden resmen. Aha bir iki tane daha geliyor diyor galiba. Evet. Aa bakın burada şey var. Elektrik kablosundan bir şey var. Su tabancasını ona sıkarsam elektrik onları çarpabilir. Evet. <laughs> Çarptı. Arkadaşlar e, ben şöyle bir şey duymuştum. E, e, zombiler zombi olduğu için, yani bu nasıl bir şey bilmiyorum ama zombiler zombi olduğu için e, çivilerde ayakları yanmıyormuş. Ben de böyle yağ gibi bir şey sıktım ve yere düştü, evet. Ben filmlerde falan görmüştüm böyle. Şanslıyım diyor kız. Benim sayemde. Next. Arkadaşlar bu videomuzun sonuna gelelim. Eğer videoyu seviyorsanız aşağıdan like atıp kanala abone olmayı da unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.